Merhaba arkadaşlar. Bir önceki föyümüzde enzimler konusuna başlamıştık. Şimdi enzimlerden devam ediyoruz. Enzimlerin madde madde özelliklerine bakıyorduk. Dördüncü maddedeyiz. Enzimler hücre içerisinde aktif oldukları gibi hücre dışında da çalışabilirler. Bunun en güzel örneği arkadaşlar saprofit, yani çürükçül beslenen canlılarda, mantarlar ve bakterilerde, biliyorsunuz çürükçül beslenen canlılar iki alemde yer alabilir. Mantarlar alemi ve bakteriler alemi. Bunların içerisinde arkadaşlar enzimler hücre dışına salgılanır ve hücre dışında monomerleri ayrıştırarak hücre içine alabilir. Bakın bu özelliğe dikkat. Örneğin bir mantar düşünelim. Şapkalı bir mantar. Yakınlarına bir yaprak düştü. Bu yaprak onun için besin. Ancak mantar bu besini nasıl yiyecek? Mantarlar toprakta tutunarak yaşarlar. Bitki gibidirler. Ancak besinlerini dışarıdan hazır olarak alırlar. Uzun ince iplik gibi miselyum adını verdiğimiz uzantıları var. Bunları yaprağın üzerine gönderiyor. Yaprağın sindirim enzimleriyle dışarıda parçaladıktan sonra bu yaprağın küçük parçalarını hücrelerinin içerisine çekiyor. İşte öyleyse enzimler hücre dışında da çalışabilirler. Enzimlerin bu özelliğine bakılarak deterjanlar, leke çıkarıcılar üretilmiş arkadaşlar. Hücre içerisinde de dışında da çalışabilir. Bir diğer madde, enzimler takım halinde çalışabilirler. Enzim takım halinde çalışması şu demek. Örneğin K maddesinden M maddesini üretebilmek için enzim 1 ve enzim 2 çalışmış. Enzim 1 K maddesini L'ye dönüştürmüş. Enzim 2 de L maddesini M'ye dönüştürmüş. Öyleyse arkadaşlar ikisinin beraber takım halinde çalışmasıyla çıkan M maddesi son ürün. Ve son ürün bazen ortamda çok fazla birikirse zehir etkisi yapabilir, reaksiyonda olumsuz sonuçlar çıkabilir. Örneğin etil alkol fermentasyonunda oluşan son ürün etil alkoldür. Ancak alkol oranı bir canlının vücudunda %18'in üzerine çıkarsa ölüm gerçekleşiyor. Bu nedenle en son madde gidip en baştaki enzime durdurucu yani inhibitör etki yaparak reaksiyonu durdurabilir. Şimdi bir şeye daha dikkat. Enzim 1'in substratı K, enzim 1'in ürünü L'dir. Enzim 2'nin ise substratı L, enzim 2'nin ürünü M'dir. Öyleyse L maddesi ne oldu? Enzim 1'in ürünü, enzim 2'nin substratı. Bakın bir enzimin ürünü diğer enzimin substratı olabilir. Böylece reaksiyonlar takım halinde enzimlerin çalışmasıyla gerçekleşebilir. Şekilde de bira mayası özütünün, yani ezilmiş bira mayası hücrelerinin, bira mayaları mantardır arkadaşlar. Bu bira mayası evde hamurun mayalanması için kullandığımız maya mantarıdır. Ezdiğimizde onları ve bir su dolu kabın içerisinde şekerle birlikte bıraktığımızda mayalanma reaksiyonunun gerçekleştiğini görürüz. Yani enzimler sadece hücrenin içerisinde değil dışında da çalışırı bize ispatlamış olur.
Peki bir diğer özellik, enzimler etkinliklerini son derece hızlı bir şekilde gerçekleştirirler. Örneğin karaciğerden elde edilen katalaz enzimi 1 saniyede 20 santigrat derece sıcaklıkta 5 milyon hidrojen peroksit parçalayabiliyor. Eğer katalaz enzimi demir hidrojen peroksiti yalnız başına enzimsiz bir şekilde yani parçalıyor olsaydı bunun için 300 seneye ihtiyacımız vardı. Oysa bizim 300 senelik bir ömrümüz yok. Saniyede 20 milyon hidrojen peroksiti parçalaması enzimin çok hızlı bir reaksiyon gerçekten. Bir diğer özellik, enzimler katalizlediği reaksiyonlardan değişmeden çıkıyorlar biliyorsunuz. Hatta bir önceki föyde bundan yararlanarak birkaç soru çözmüştük. Bakın şuradaki denkleme bakalım. Başlangıçta var olan, sonuçta da değişmeden çıkan molekül enzim, altına yazılmasa da. Enzimin başlangıçta yanında bulunan substrat, sonuçta çıkanlar da ürünler. Enzimler arkadaşlar reaksiyondan değişmeden çıktığı için grafiklerde enzimden faydalanabiliriz. Yani enzimin değişmeden çıkma şeklinden faydalanabiliriz. Devam ediyoruz bir örnekle. Glikoz çözeltisinin olduğu hava geçirmeyen kaba bira mayasından alınan özüt ilave edilmesiyle reaksiyon gerçekleşmişse bu durumda enzimlerin hangi özelliğine değinilmiştir? Enzimler eğer bir kabın içerisine özüt olarak bırakılırsa az önceki şekilde gösterildiği gibi bu hücrenin dışına çıkmış anlamına gelir. Enzimler hücre içerisinde aktif oldukları gibi hücre dışında da aktif olurları bize gösterir. Enzimler yüksek sıcaklıkta bozulur. Arkadaşlar bu ifade doğru ancak burada sıcaklıkla ilgili bir bilgi yok. Hızlı çalışmalarıyla ilgili bir bilgi yok. Katalizledikleri reaksiyondan etkilenmeden çıkarlar. Bu bilgi de doğru ancak bakın burada öyle bir bilgiden bahsetmiyor. pH bilgisinden de bahsetmiyor. Bu nedenle cevabımız C seçeneği. Enzimlerle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Enzimler sadece hücre içinde değil, hücrenin dışında da çalışır. A şıkkındaki ifade hatalı. Ancak takım halinde çalışabilirler. Bir enzim A maddesini B'ye dönüştürebilirken beraberinde başka bir enzim de B'yi C'ye dönüştürebilir. Dolayısıyla burada enzim 1 ve 2 takım halinde çalışıyordur. Enzimler katalizledikleri reaksiyondan etkilenmeden çıkarlar. Aynı şekilde devam ederler enzimler. Tekrar tekrar kullanılabilirler. Çünkü değişmeden çıktıkları için tekrar tekrar kullanılabilir. Protein yapılı olduklarından proteinlerin etkilendiği yüksek sıcaklık gibi arkadaşlar pH değişimi gibi değişimlerden enzimler de kolaylıkla etkilenir. Cevabımız A seçeneği.
Peki bir diğer özellik, enzimler isimlendirilirken genellikle substratına benzeyen bir isim alır. Örneğin peptit bağlarını parçalayan enzimin adı pepsin. Lipid, lipid yağ demekti biliyorsunuz. Lipidleri parçalayan enzimin adı lipaz gibi. Eğer sonunda az eki varsa bu enzim aktif bir enzimdir. Örneğin amilaz, lipaz, proteaz, DNAaz, RNAaz gibi enzimler arkadaşlar aktif enzimlerdir. Ancak sonunda jen eki olan enzimler inaktiftir. Midede çalışan pepsinojen, bağırsakta çalışan tripsinojen, kimotripsinojen inaktif enzimlerdir. Şimdi hangi enzim aktif, hangi enzim inaktif sorusu soruyor bize. Sonunda jen olanlar inaktifti değil mi? Öyleyse pepsinojen ve tripsinojen inaktif enzimler. Ancak lipaz ve karbonik anhidraz enzimleri aktif enzimlerdir. Peki bir başka örnek. Yukarıdaki reaksiyonda enzim 2 sentezlenmezse durumlarından hangileri söylenebilir? Şimdi burada yorum yapmamızı istiyor. Enzim 2 B maddesini C maddesine dönüştüren bir enzim. Öyleyse enzim 2 olmazsa C maddesi de üretilemez. Ortamda B maddesi birikir. B maddesi birikir doğru. C maddesi üretilemez doğru. Peki enzim 2 sentezlenmezse neden sentezlenmemiştir? Enzimler protein yapıdadır. Proteinler DNA şifresine uygun üretilir. DNA'nın üzerinde protein sentezi için şifre veren her parçaya gen diyoruz. Dolayısıyla enzim 2'nin sentezinden sorumlu gen hasar görmüştür ifadesi de doğru. Bu enzim 2'nin üretilmesini engeller. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği. Bir başka özellik, enzimler etkinliklerini substratlarının dış yüzeyinden başlatırlar. Substratın yüzeyi ne kadar geniş olursa etkinlikleri de o kadar hızlı olur. Örneğin kıyılmış ette, kuşbaşı veya kıymada parça ete göre reaksiyon çok daha hızlı gerçekleşir. Dolayısıyla reaksiyon hız sıralaması yaparsak en hızlı olan kıymanınki olur. Çünkü neden? Arkadaşlar şöyle düşünün. Bakın 10 gram parça et, 10 gram kuşbaşı et, 10 gram kıyma et. Toplam yüzey alanına baktığınızda hangisinin yüzey alanı, toplam yüzey alanı bir parça kıymanın değil, toplam yüzey alanı hangisinde daha gelişmiştir, daha geniştir? Kıymanınki. Öyle olunca enzimler de dış yüzeyden etki etmeye başladıkları için reaksiyon hız sıralaması en hızlı kıymada, sonra kuşbaşı, sonra da parça ette olur. Tabii bunu şöyle düşünelim. Tezgahın üzerine Bıraktığınızı düşünün bunları. Böyle bir pepsin enziminin içerisine değil de tezgahın üzerine bıraktık. Önce parça etimiz mi bozulur, kuşbaşı mı, kıyma mı? Arkadaşlar en hızlı kıyma bozulur. Çünkü bozulma da bir reaksiyondur. Daha sonra kuşbaşı etler, en yavaş ise parça et bozulur. Parça et dış yüzeyinden bozulmaya başlar. Ancak dış kısmındaki bozulmuş etleri çıkarırsak orada hala bozulmayan bir kısım içeride görebiliriz. Dolayısıyla enzimler bütünde daha yavaş çalışır diyebiliriz. Şimdi enzimin çalışmasına etki eden faktörlere bakalım. Bunlardan birincisi su. Su oranı enzimlerin çalışması için %15'in arkadaşlar üstünde olması lazım. %15'in altında enzimler çalışmıyorlar. Bakın %15'e kadar enzim etkinliği 0, %15'i geçtiğinde enzim etkinliği başlıyor. Peki doğal olarak %15'in altında olan ve bu sayede hiçbir enzimin çalışmadığı maddeler var mı? Birincisi tohumlar. Tohumlarda arkadaşlar su oranı %15'in altında bulunur. Tohumlar bu nedenle bozulmaz. Yani evde duran nohutun, kuru fasulyenin bozulmamasının sebebi içinde su olmaması. Ama ortaokul deneyinde hatırlayın, pamuğun içerisine fasulye koyup üzerine de su dökersek su alıp şişen fasulye çimlenir. Mesela kuru meyveler içlerinde çok az miktarda su bulundurdukları için kuru meyveler de bozulmaz. Onları kurutmadaki amaç içlerindeki suyu buharlaştırmaktır. Yine aynı şekilde reçel yapmanın mantığı meyvelerden içlerindeki suyu buharlaştırmak. Bal ve pekmez gibi bileşenlerin de içindeki su oranı düşük olduğu için bozulmazlar. Tabi bunların bozulması mutlaka sulu ortamda gerçekleşir. Ancak dikkat, mesela inciri tezgahın üzerine bıraktınız, evde masanın üzerinde duruyor. Dışında böyle küfler oluştuğunu gördünüz. Küf de bir reaksiyon ve tabii ki enzim çalışması gerektirir. Ancak sudan kaynaklı değil. Küf bir mantar sporudur ve mantarlar uçarak gelip yediğimiz meyve sebzelerin üzerlerine konarlar ve orada bir koloni oluştururlar. Küflenme reaksiyonu kastettiğimiz çürüme reaksiyonuyla aynı değildir. Peki enzimin çalışmasına etki eden bir diğer faktör sıcaklık. Enzimlerin yapısı neyden oluşuyordu gençler? Proteinden. Protein yapılı olduğu için yüksek sıcaklıkta yapısı bozulur ve enzimatik reaksiyonlar durur. Ancak düşük sıcaklıkta enzimler inaktivite olur. Yani ne demek istiyoruz? İnaktif bir şekilde bekler, aktif olmayan şekilde. Buzdolabına besinleri koymamızın sebebi de bu. İçindeki enzimlerin çalışmasını yavaşlatmak. Eti buzlukta saklamamızın mantığı da bu. Çünkü buzluktayken et bozulmuyor. Peki eti aldık, pişirdik, kavurma yaptık. Yani çok yüksek bir sıcaklığa kadar getirdik. O artık bozulur mu? Bozulmaz. Zaten eskilerin et saklama yöntemi bu şekilde pişirmektir arkadaşlar. Etler daha sonra buzluktan çıkarıldıktan sonra, yani normal oda sıcaklığına gelirse peki bozulur mu? Tabii ki.
Reaksiyonların en hızlı gerçekleştiği, en iyi gerçekleştiği sıcaklık derecesine optimum sıcaklık derecesi deniyor. Yaklaşık sorular bunu 30 santigrat derece civarında kabul ediyor. Tabii insan vücudu için 35-36 derece yine en ideal sıcaklık. Ama dediğimiz gibi yaklaşık 30 santigrat derece sorularda görebilirsiniz. Peki pH enzimlerin çalışmasına etki eder mi? Yani enzimin bulunduğu ortamın asit ya da baz olma durumu. Arkadaşlar vücudumuzdaki sıvıların pH dereceleri birbirinden farklı. Mesela tükürük nötr, yani pH'i yaklaşık olarak 7. Dolayısıyla tükürükte çalışan amilaz enzimi pH 7'de çalışıyor. Midemiz asit, pH'i çok düşük. Dolayısıyla mide enzimi olan pepsin pH 2'de çalışıyor. Bağırsaklarımız bazik, pH'i 9. Dolayısıyla bağırsaklarda çalışan lipaz enzimi pH bazikte çalışıyor. Şimdi o zaman biz bununla ilgili pH derecesiyle ilgili ne söyleyeceğiz? Her enzimin çalışacağı bir pH derecesi vardır ve bu pH değerleri birbirlerinden farklıdır. Enzimin yoğunluğuna baktığımızda tabii enzim miktarı ne kadar fazla olursa reaksiyon o kadar hızlanır. Eğer yeterince enzim, yeterince de substrat koyarsak, yani ikisini de aynı miktarda arttırırsak reaksiyon sürekli hızlanır. Ancak substratı sabit miktarda koyup enzimi arttırırsak önce enzimler çok hızlı bir şekilde çalışacakları için substratla bir doygunluk haline gelir. Şimdi bu nokta enzim substrat doygunluğunun yaşandığı nokta. Yani enzimi bir makine gibi düşünürseniz tüm makineler çalışıyor şu anda. Tüm makineler çalıştığı için artık reaksiyon sabit hızla devam eder. Peki substrat yoğunluğunu değiştirirsek reaksiyon yine enzim ve substrat artıyorken sürekli hızlanır. Ancak bu sefer enzimi sabit tutup substratı arttırırsak, yani makinayı sabit tutup işi arttırırsak, makinanın çalışacağı işi arttırırsak reaksiyon yine doygunluğa ulaşır. Tüm enzimler substratlara bağlanır. Bütün enzimler aktif hale geldikten sonra, yani hepsi çalışır pozisyondayken artık reaksiyon sabit hızla devam eder. Az önceki ifadede olduğu gibi. Peki yüzey alanına baktığımızda enzimler substrata dış yüzeyinden etki ettikleri için ne kadar küçük parçalara ayırırsak reaksiyon o kadar hızlı gerçekleşir. Burada tıpkı enzim ve substratı aynı anda arttırmak gibi yüzey alanını arttırmak reaksiyonun hızını arttırır. Aktivatör madde aktifleştirici maddedir. Enzimin etkinliğini arttıran maddeler de aktivatör olarak isimlendirir. Enzim reaksiyonun hızlanmasını sağlar. Aktivatör enzimin hızlanmasını sağlar gençler. Enzim etkinliğini arttıran maddelerden en önemlisi sorularda bolca karşınıza çıkacak olan hidroklorik asit. Midemizin asit olmasını sağlayan bileşen, midedeki pepsinojen, sonu jen olduğuna göre inaktif olan bu enzimi hidroklorik asitle birleştirerek aktif olan ve et sindiren pepsin enzimine dönüştürüyoruz. Pepsin enzimi de yediğimiz proteinleri sindiriyor. Öyleyse hidroklorik asit bir aktivatördür.
Enzim etkinliğini azaltan moleküllere de inhibitör, inhibe edici gibi bir anlamda kullanabiliriz. İnhibitör madde diyoruz. Kim inhibitör? Ağır metaller inhibitördür. Yaptıkları şey şu: enzimlerin inaktif olan arkadaşlar aktif olan bölgelerine, diyelim ki siyanürden bahsedelim. Siyanür molekülü geliyor, aktif olan bölgeden enzimin cep kısmına tutunuyor. Böylece enzimin substratı buraya tutunamıyor. Diyelim ki enzimciğimiz şöyle bir molekül parçalayacaktı ve bu molekül gelip buraya tutunacaktı ama geldi buraya şey tutunmuş, siyanür molekülü tutunmuş, aktif bölge kapalı. Öyleyse enzim buraya tutunamadı. Tutunamadığı için bu molekül parçalanamadı, ortamda birikti. Bu da kişinin ölmesine sebep oldu. Dolayısıyla buradaki inhibitör maddelerin en önemlileri olan bu ağır metaller kişinin enzimlerinin çalışmasını engellediği için ölüme sebep olur. Bu tarihi filmlerde elçilerin yüzüklerinde taşıdıkları siyanürleri hatırlayacaksınız. Yakalandıklarında yapılan işkencelerle konuşmamak için yüzüklerindeki siyanürü içiyorlar. Aynı zamanda altın madenlerinde altının saflaştırılması için de siyanür kullanılıyor. Bu altın saflaştırılmasına kullanılan siyanür zamanında altın madenlerinde bir sürü işçinin ölümüne sebep olmuştu. Son derece zehirli bir molekül. Evlerde kullanılan termometrelerin içerisinde bulunan da civa molekülü. Civa da son derece zehirli. Termometreler düştüğünde içerisindeki civa ile temas etmememiz lazım. Hiçbir şekilde cildimizle, elimizle vesaire temas kurmamamız lazım. O da vücudun içerisine belli oranda alındığında ölüme sebep olabiliyor. Dikkatli olalım. Bir örnekle devam edelim. Yukarıda enzimatik reaksiyonun T zamanından sonraki değişimine maddelerinden hangileri sebep olmuş olabilir? Enzimatik reaksiyon T anına kadar sabit hızla gitmiş. T anından sonra hızlı bir şekilde düşüşe geçmiş. Mesela sıcaklık çok artmış olabilir. Civa ya da siyanür gibi inhibitör maddeler devreye girmiş olabilir. Arkadaşlar civa ve siyanürü artık biliyorsunuz inhibitör. Peki sıcaklık artışı reaksiyonu nasıl durdurur? Bazı enzimler sadece belli sıcaklık derecelerinde çalışabilirler. Çok yüksek sıcaklıkta veya çok düşük sıcaklıkta çalışmazlar. Dolayısıyla sıcaklık artışı da enzimlerin çalışmasını olumsuz etkileyebilir. Zaten enzimler protein yapıda olduğu için sıcaklığın yüksek olması enzimin yapısını da bozar aynı zamanda. Peki tam tersi bir grafik, T anından sonra çok hızlanan bir reaksiyon vermiş. Yukarıda midede gerçekleşen enzimatik reaksiyonun T zamanından sonraki değişimine maddelerinden hangileri sebep olmuş olabilir diyor. T anından sonra aktivatör olan hidroklorik asit. Çünkü mide enzimimiz hatırlayacaksınız pepsinojendi. Sonunda jen eki var. İnaktif. Hidroklorik asitle birleştiğinde pepsin enzimine, aktif pepsin enzimine dönüşüyor. Dolayısıyla ortama hidroklorik asit eklenmiş olabilir. Ama civa ve kurşun gibi ağır metaller inhibitör etki yapar. Bu nedenle cevabımız yalnız bir A seçeneği.
Ve bir etkinlik yapalım. Bir etkinliğimizde kalsiyum, maltoz, protein, su, fosfolipid, demir ve enzimin organik ya da inorganik olup olmadığını ve görevlerini soruyor. Önce birinci tablomuzu dolduralım. Kalsiyum inorganik bir bileşendir. Çünkü kalsiyum bir mineral. Demir inorganiktir. Çünkü demir de bir mineral ve mineral moleküller inorganiktir. Su arkadaşlar yapısında karbon, hidrojen, oksijen üçü aynı anda olmayan bileşenler de inorganik sınıfına girer. Su da inorganiktir. Ancak maltoz karbonhidratlar grubunda, maltoz karbonhidratlar grubunda organik bir bileşendir. Evet, şöyle yapalım. Organik bir bileşendir. Proteinler organik bileşendir. Fosfolipid, lipid zaten yağ demek. Yağlar organik bir bileşen. Enzimler protein yapıda olduklarından organik bileşenlerdir. Şimdi kalsiyumun görevi nedir? Kas kasılması birincisi. İkincisi de kanın pıhtılaşmasında görevli. Şöyle kısaca yazayım. Maltoz bitkisel bir disakkarittir. Bitkisel disakkarit. Disakkarit arkadaşlar iki tane monosakkaritin birleşmesinden oluşan bir yapıydı. Proteinler enzimlerin ve hormonların yapısına katılır. Enzim ve hormon yapısına katılır. Aynı zamanda proteinler besindir. Aynı zamanda bizim yapısal bir numaralı yapısal bileşenimizdir. Su hidroliz olayında görevlidir. Su madde taşınmasında görevlidir. Su fotosentezde yapı maddesi olarak kullanılır. Fosfolipid direkt hücre zarının yapısını oluşturur. Tüm canlılarda hücre zarının yapısı fosfolipitten oluşur. Demir, inorganik bileşen olan demir, kanın oksijen ve karbondioksit taşınmasını sağlayan hemoglobin. Şöyle yazamadım arkadaşlar. Hemoglobin molekülünün yapısına katılır. Hemoglobinin yapısında diyelim. Enzim ise biyolojik katalizördür. Katalizör neydi? Reaksiyonları hızlandıran moleküllere katalizör diyoruz. Peki boşlukları dolduralım. İyot eksikliği olan bireylerde guatr hastalığı görülür. Çünkü guatra sebep olan tiroksin hormonu yeterince üretilemez. Bileşik enzimlerin protein kısmına apoenzim, vitamin içeren organik kısmına koenzim, mineral içeren inorganik kısmına da kofaktör denir. 5 karbonlu monosakkaritler RNA'nın yapısındaki riboz ve DNA'nın yapısındaki deoksiribozdur. Bazlar suda çözündüklerinde OH iyonu verirler. Proteinlerin yapı taşı amino asitlerdir.
Nötral yağların çeşitliliğini yağ asidinin farklı olması sağlar. Çünkü yapısındaki gliserol zaten tek çeşit. Kimyasal bir tepkimenin başlayabilmesi için gerekli olan en düşük enerjiye aktivasyon enerjisi denir. Enzimler aktivasyon enerjisini düşürürler. Enzimatik reaksiyonlarda substrat yüzeyi artarsa reaksiyon hızı artar. Yüksek sıcaklık enzimin yapısını geri dönüşümsüz olarak bozar. Yani haşlanmış bir ıspanak bir daha fotosentez yapamaz. Çünkü fotosentez enzimleri bozulmuştur. Fosfolipitler, fosfolipit neydi? Direkt hücre zarının yapısını oluşturan fosfor ve yağdan oluşan bileşikti. Enzimler hücre içinde de hücre dışında da çalışabilirler. Ve arkadaşlar inorganikler, mineraller, su gibi bileşenler inorganik moleküller tüm canlılar tarafından hazır alınırlar. Enzimler katalizlediği reaksiyonlardan değişmeden çıkarlar ve tekrar tekrar kullanılırlar. Pepsinojen sonunda jen olduğuna göre inaktif, ancak karbonik anhidraz az enzimi aktif bir enzimdir. İki amino asit birleşirse dipeptit olur. D2 demek de hatırlayacaksınız. Monosakkaritler karbon sayısına göre 3 karbonlu, 5 karbonlu ve 6 karbonlu, 3 karbonlu, 5 karbonlu ve 6 karbonlu olmak üzere 3 sınıfa ayrılır. Evet. Şimdi ben sorulara geçiyorum arkadaşlar. Siz de sorulara bakın. Takıldığınız soruların çözümünü dinleyin. Bir sonraki föyde görüşürüz.